Kur'an'da geçen levh-i mahfuz, korunmuş levha anlamına gelir ve evrendeki tüm bilginin saklandığı bir kayıt sistemini tasvir eder. Bu levha, geçmiş, şimdi ve gelecekteki tüm olayların kayıtlı olduğu bir bilgi deposu şeklinde anlatılır. Levh-i mahfuz değiştirilemez ve erişilemez bir yapıya sahiptir ki bu özelliği de onu kara deliklerin olay ufkuna benzer kılar. Holografik evren teorisi evrendeki tüm bilginin iki boyutlu bir yüzeyde saklandığını ve bu bilginin üç boyutlu bir gerçeklik olarak yansıdığını öne sürer. Bu teori, kara deliklerin olay ufkunda bilginin saklanması ile ilgili fiziksel gözlemlerle desteklenmektedir bugün. Aynı şekilde levh-i mahfuz da tüm bilginin saklandığı bir levha olarak tasvir edilir. Bu benzerlikler kara deliklerin olay ufku ile levh-i mahfuz arasındaki büyük paralelliği anlatır. Her ikisi de bilginin saklandığı, değiştirilemez ve erişilmez yapılar olarak anlatılır. Bu, bilim ve tasavvufun evrenin doğası hakkında ne kadar benzer anlayışlara sahip olduğunu gösterir.